Sawadika.
Kebab พันไทย ตุรกีโอ้
I am from Turkey. Çay. This Turkish kebab. No Thai kebab, Turkish kebab. <laughs> Tayland'dan herkese sevgiler arkadaşlar. Bugün yeni videomuzu hazırlıyoruz. Bugün sizinle e, pazar yerini ziyaret edeceğiz. Tayland pazarı nasılmış bunu göreceğiz. Ablam köfte yapıyor burada. Bunlar köfte arkadaşlar. Aynı bizim köfteler gibi. Arkadaşlar bu e, bir çiçeği meyvesi. Lotus çiçeğinin meyvesi arkadaşlar. Aynı tadı bizim e, fındığın tadına benzer. Çok güzel bir meyvesi var yani ben seviyorum bunu yemeyi. You one piece open. Sizin için bir tanesini ayırtacağım. Bu e, one piece open you. Bu ne bu?
Bamboo.
Ha, bu da bambunun e, böyle küçük bir hali. Ha. One, one piece. Ha, şöyle şuraya göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar açıyorsunuz. Yiyorsunuz. Heh. Aynı bizim fındık gibi. Aynı bizim bildiğiniz fındık gibi. Tadı da aynı onun gibi. Burada hazır yemekler yapıyorlar. Bunlar tatlılar. Ablam burada yumurtayı ızgarada yapıyor bak. Izgara yumurta isteyen var mı arkadaşlar? Kekin içine, ekmeğin içine tatlı koyuyorlar. Aha, aha da geldik. Manastır kurdu arkadaşlar. Bu kurt. Bu hamam şey çekirge bu. Sawadika. Çekirge arkadaşlar. Kurt bu. Çekirge. Bu da çekirge.
Bu da kurt. Bu da kurbağa arkadaşlar. Bu da çekirge. Bunları satıyorlar. Aha dur kurbağa. Geç dayı geç. Kurbağa gördüm, kurbağa. Bunlar da kurbağa arkadaşlar. Bunun salatasını yapıyorlar. Yap, malzemelerimiz de bunlar. Sawadika. Kurbağanın salatasını yaparken e, bir isteyen olsa da çeksek. Ben bir kere çekmiştim. Ne? Bu da karides arkadaşlar. Bunları böyle alıyorlar, canlı canlı yiyorlar. Tayland'a ilk geldiğimde ben çok şaşırmıştım. Çay çay. Böyle karıştırıyorlar acı sosla beraber yiyorlar. Vallahi canlı canlı yiyorlar, söyleyeyim size. Ablam orada soğan falan hazırlıyor. Kumtap. Bunlar karides. Bunu zaten herkes biliyordur. Ablam burada meyve suyu yapılıyor.
อันนี้อะไรสวยอะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรนะ แก้วมังกรพี่แก้วมังกรแดง อย่างเดียว มีมีรวมอ่ะพี่พี่เลือกได้เลยถ้ามีแก้วมังกรแดงจะสีประมาณนี้
Bir tane biz alalım kendimize. Me you? Biz olsun bak. Aha. Ben bunu istiyorum. İçinde ejder, portakal, üzüm ve samolot. Türkçe adını bile unuttum artık. Dur onu yapa dursun, ben size bunları göstereyim. Bundan salata yapıyorlar arkadaşlar. Salatanın içine koyuyorlar ama acayip bir şey. His name, your name? Malak, Malak. Adı Malak'mış arkadaşlar. Adı batasıca, adı bile değişik arkadaş. Bunların patlıcanlar da böyle arkadaşlar, küçük küçük. Ha, dur şeye gideyim. Şeyin salatasını yapıyor, gördüm. Uzaktan onu takip ediyordum. Ha. Kurbağa salatası nasıl yapılır onu göstereceğim size.
Problem? Kurbağa attı arkadaşlar içine. Heh. Kurbağayı görüyorsunuz. Ay.
อันนี้ไปทิ้งอันนี้ไปทิ้งอันนี้ไป ทิ้งถัง ขยะ
Haşlanmış kurbağa. Hah.
มันเป็นหัวมันเฉย
Şimdi kurbağamızı attı. İçine ne? Şeker koydu. O da şeker. Onu bilmiyorum. Baharatlar gibi bir şeyler. Evet arkadaşlar, kurbağa salatası nasıl yapılır? Limonunu koydu.
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ปะเนี่ยพี่ ยูทูบเบอร์
Sorry? Turkish name kurbağa.
เฮ้ยแม่กันหนู
Düşürme teyze. Heh.
แถมให้เขาก่อน เขารู้
Bembeyaz eti var ha, bak hele. Benim bile canım çekti vallahi. Bembeyaz eti var. Bak yere düşürdüğünü hemen oradan ilave yapıyor, görüyor musun? Böyle güzelce karıştırıyor arkadaşlar kurbağamızı. Ablam karıştırdı. Acılı soslarla, moslarla. Şu an kurbağa salatamız hazır arkadaşlar.
กลางๆมันก็จืดไม่เข้มข้นเท่าไหร่
Ablam da e, bekliyor. Dur bakalım kaç paraya yapacak. Kaç baht verecek ona, ona bakacağım. Baya pahalı herhalde. Elinde kaç para? yüz baht verdi. yüz baht. Oo, iyi para vallahi. yetmiş beş bin lira. Kapın kap. yetmiş beş değil arkadaşlar. İyi para vallahi. Vallahi iyi para. Kurbağa salatası nasıl yapılır gördünüz arkadaşlar. Havada gök gürlüyor vallahi var ya, yağmur yağacak. Burada da ızgara çeşitleri var arkadaşlar. Sosis, mantar. Şu mantar çok güzel ama. Tavuk, karides hepsi var. Dayım lahana satıyor ha. Dayı kolay gelsin. <laughs> Burada da kurutulmuş et, balık onlar satıyorlar. Anam kafam gitti. Ulan boyu uzun olmak kötü bir şey. No problem. Fish fish çay.
Yes.
Tolay?
Hello. อ่า you to walk.
Tolay?
เท่าไหร่ Money.
Tolay? He, money.
อ่า five.
Thai no problem. Thai speak.
อ๋อให้พูด no no no.
<laughs> <laughs>
No speak.
Tay tay. Nung loy, song loy, ha loy.
หกสิบ
Tamam, okey. altmış baht arkadaşlar. altmış bahtla balık satıyorlar. Hoksip altmış baht demek. Hoksip. Kapun kap. altmış baht. Yani o da yapıyor aşağı yukarı bir kırk beş T L falan. Ablam burada ne yapıyor ki? Telefonlara şey kaplıyor. Burası pazar arkadaşlar. Haftada bir gün kuruluyor. Fiyatlar otuz beş baht, otuz beş baht, otuz beş baht. Yani o da yaklaşık bir yirmi beş falan. yirmi beş T L. Sawadika. Saatler yüz yirmi baht. Burayı geçelim. seksen bahta şortlar var bu şekil. Pantolon şortlar. otuz beş bahta tişört. üç tanesi yüz bahtmış. Yani üç tanesi yetmiş beş T L falan. Bunlar da ikinci el ayakkabılar arkadaşlar. Bakalım millet gariban işte. Kaç para? yüz yirmi baht. İkinci el arkadaşlar. Spor ayakkabılar. Tayland'da bu işi yapan bayağı insan var. İkinci el. Bunlar da kokucu. Bunlar domuz arkadaşlar. Domuzun yemeğini yapmışlar. Domuz. Bu da mısır satıyor. Bu da balıkçı çok ya. Bak muz yaprağına koymuş. Onun üstünde şey yapıyor. Balıkları kızartıyor. Ateşte. Loynun loynun. Anandırık. <laughs> Ha bak bu da, da domuz, domuz bu galiba. Teyzem domuz pişiriyor. Salata. Bu da bamya bak. on baht. Bu da bamya ucuz ha. Bunu bu kadar bamya Türkiye'de on bahta alamazsın. Yani sekiz T L falan yapıyor. Nereden baksan bir üç yüz gram, üç yüz dört yüz gram var yani. Çok ucuz bamya burada. Aha karidesler.
Gene kurtlarımız var. yetmiş bahta kurt kilosu, bir kilo gelir orası. Karides. Kentucky. Tavuk. He, ne yiyor? Aha. Aha dönerci buldum. Turkish döner. <laughs> Arkadaş döner yapıyor vallahi bak. Tavuk döner yapıyor. Taylandlı tavuk döner yapıyor. Kapun kap. Kebap. I am from Turkey. Turkish kebap. Thai kebap. <laughs> Sawadika.
Kebab พันไทย ตุรกีโอ
I am from Turkey. Çay.
้
This Turkish kebap. No Thai kebap. Turkish kebap. <laughs> Yes. Yes. Turkish kebap.
วันพิเศษป่ะ
Arkadaş yapıyor burada. Tolay. Tolay. Hasip. Hasip. Hasip bah. elli bah arkadaşlar. Tavuk döner elli bah. Yani o da yaklaşık bir kırk T L yakın tutuyor. Pahalı. Vallahi biz bu işi mi yapsak, ne yapsak? Kapın kap. Midye arkadaşlar. kırk bah. Çok ucuz ya. Türkiye'de onu kırk bah hayatta alamaz. Aha durian, durian. Tayland'da en sevdiğim meyve durian arkadaşlar. Çok pahalıdır bunlar. Bunun şeyini göstersem size. Ha. Bunun kabuğunu göstereyim size arkadaşlar. Bunun kabuğu da bunlar. Dayım böyle kesiyor. Aa, orada arabada var bak. Bunu ilk kesimde yersen kokmaz ama sonra beklersen kokuyor, yemiyorlar. Bayağı da pahalı bir meyve ama Taylandlılar çok sever. Balık ekmek. Ekmeğimiz yok, balığımız var. Kaç bah? elli bah, elli beş bah, altmış bah, yetmiş bah. Bayağı da hesaplı yani ablam. Burada genelde arkadaşlar e, pazarlarda bayanlar çalışır. Yani hep bayan çalışanları görürsünüz. Ahtapot, kalamar. Bu arada meyvemizi açıyoruz yani.
Bunlar da sushi arkadaşlar. <clears throat> Çiğ balık yani. Tayland, Sawadika, Tayland bu işin ana vatanı diyebiliriz. Japon, Japonya, Tayland. Bu işin ana vatanı diyebiliriz. Çünkü burası, aha size patates göstereceğim. Bu patates arkadaşlar, yer patatesi. Ne gün ne gün. Böyle haşlıyorlar, bunun kızartmasını yapıyorlar. Baya güzel. Biz ne mi?
อินทผลัมอ่ะ อินทผลัม
He? Abla göster ha.
กัดตามแนวนอนของลูกนะคะ
Oo, quick. Aloy aloy.
อร่อยนะ
Hmm.
วันนั้นเจ็ด
Ama hard bu. He? Vallahi adını bana dedi de ben adını bile telaffuz edemedim bir meyve arkadaşlar.
จริงเนาะ
Ha bak bu şekil. Ağaçta bu şekil yetişiyor. Görüyor musun? Bak ne güzel. Hı. Görüyor musun? Bu şekil yetişiyor ağaçta.
อร่อยนะเนี่ย
Alıyor alıyor. Bam falan kadar.
ลูกค้ารับอะไรดีจ๊ะเรื่องของพี่ตัดนะ
Bak aynen bu şekil yetişiyor abi.
จริงๆแล้วมันประมาณสิบกว่าโลแต่เราตัดไป
Kesiyorlar.
ของพี่เขา
<laughs> Kapun kap.
เอาเป็นแบบพวงได้ไหม ได้จ้ะตัดได้
Valla ben de ilk defa gördüm meyveyi.
โลละสองร้อย
yedi yıldır buradayım. İlk defa gördüm. Neyse bir paket aldık yüz bahta.
วันนั้นเขามาให้ที่ทำงานนะมันฝาดอ่ะ
You one kilo, one kilo one hundred ba?
คือพันบาท เออต้นมันมาจากแบบ
Kilosu iki yüz bahtmış. Baya pahalı ha. Bunlar da balık arkadaşlar. Tuzla yapıyorlar. Ve bu işi harbiden yapıyorlar yani. Çok güzel bu balık var ya. Böyle acı pilavla yediğin zaman çok güzel oluyor. Bak burada da hazır var, hazırlamışlar. Yanında acı sosu da var. Balık ve salata. Ablam böyle satıyor. Hazırlıyor, satıyor. Arkada yapıyorlar. Bunlar ızgara yağda yapılmış. Ötekiler ateşte yapılmış. Ha dur bak şeyi göstereceğim onu size. Izgarada yapılışını göstereceğim. Izgarası bile farklı bunun. Izgara uzakta kaldı. Oraya geçemem. O şekilde ızgara otomatikman çeviriyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ablam kızartma yapıyor vallahi var ya.
Abla yanmıyor mu sıcak? Loğun loğun. Vıy. Valla bu yaptıkları ne bilmiyorum da. Yemediğim için bilmiyorum adlarını.
ลอดช่องวัด เจ็ดชุดสุดท้ายเลยนะคะ
He? Ne bu?
มิเดีย
Mino ya? Waiting. Midye satıyorlar arkadaşlar. Bu şekil midye var. Yanında acı var. Bir one, two, one minute. Midye acısı var yanında. Sosu var. Böylece yüz baht. Yani seksen T L falan arkadaşlar. Kabuğundan çıkarmışlar. Satıyorlar. Bu, bu dayım ne satıyor? Bu dayım da bir şeyler satıyor işte. Midye ya. Midye satıyor. Ha, yumurta var. İçine şeyden koy. Şu şu bitkinin kansere çok iyi geldiğini öğrendim arkadaşlar. Kanser hastalarına bu bitkiyi öneririm. Salatalara koyuyorlar onu genelde. Kansere birebirmiş arkadaşlar. Burada da gene tavuk var. Burada ilginç bir şey var arkadaşlar. Tavukların kafasını kesmiyorlar. Tavuğun kafasını kesmiyorlar. Sadece yan taraftan bir e, delik açıyorlar. Oradan kanı tam boşalmıyor. Bunların kesim şekli o şekil. Yani bizim kestiğimiz gibi kesersen e, sana katil gözüyle bakıyorlar. Domuzun kulağına bak. Kulağı ve dili arkadaşlar. Pazarda bu şekil bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet, çok satıyor. Pazarımız bu şekil. Kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.